Ben Münih'e geldim. Burada Iraklı güzel bir kardeşimizin mağazası var. Mağazayı da göstereyim şöyle size.
Yes, YouTube kanalı.
Kendisi telefon hattı aldım. Çok büyük bir güzellik yaptı. Normalde şunu göstereyim ben size.
Teşekkür abi, teşekkür.
4 GB'ı 10 euroydu. Bana o 9 GB verdi hat parasıyla beraber aynı paraya sağ olsun hediye etmiş oldu. Çok teşekkür ederim dostum.
Teşekkür abi.
Your name?
Tahsin, Tahsin.
Tahsin.
Ramos, Ramos, Hala Madrid.
<laughs> Tahsin Iraklı bir Kürt kardeşimiz. Allah ondan razı olsun.
Teşekkür abi. Çok teşekkür abi.
Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer Kürkçü dükkanı misali. Yine geldim aynı kafeye oturdum. Yok abi, her yer kapalı. Bugün de pazar. Buranın açık olduğuna şükrediyorum. Gidip oturacak başka bir yer de yok. Çevreyi de bilmediğim için. Hani nereye gezeyim falan da bilmiyorum. Neyse onu hani keşfederiz zamanla. Geldik işte. Şimdi Münih'teyiz. Bakacağız. İşte yine kahve aldım. Çünkü aşırı uykum var. Uyumamam da lazım. Burada hani görüşme yapacağım. Şimdi insanlar böyle milletin yanında böyle mal gibi gezmeyelim <laughs> yani. Neyse geldik yine buradayız. Aynı yerdeyiz. İşte şu ileride cami var. Az önce gittik gösterdim size. Türk camisi. Orada da güzel abiler var. Canı sıkılırsa gel dedi buraya. En azından cuma günleri eğer burada çalışır yaşarsak cuma günleri gideceğimiz cami biliyoruz artık neresi. Şimdi Münih'teyim biliyorsunuz. Genellikle bakın burada ev tipleri böyle, bina tipleri. Genel olarak hani yapılaşma, binaların dikilme şekli ve görüntüsü bu şekilde. Hani uzun yüksek çatı. Zaten bu Almanlarda bir biliyorsunuz bu Hollanda, Almanya, İsveç bu taraflarda bir yüksek çatı yapma hani böyle muhabbeti var. Güzel. Bu tarz evler de var ama genellikle yolun bu tarafındaki evler gibi yani. Münih'te ev yapıları genellikle bu şekilde. Bilmiyoruz Almanya'nın daha farklı yerlerinde de böyle midir? İnşallah vakit olur, zaman olur, gezeriz, dolaşırız, görürüz. Bir de böyle sigara matikler var ya bak. Şöyle göstereyim size. Burada mesela fiyatları yazıyor. 8 avro, 10 avro. İçindeki adet yazıyor. Mesela LM'nin 27'lisi var. Burada 25'li sigara var. 10 avro. Bu şekilde mesela Marlboro Mix demiş. 22 tane var, 9 avro. Mesela 25'li Marlboro Mix demiş. O da 10 avro. Bu şekilde atıyorsun buradan paranı. Tık buraya da sigaran düşüyor. Alıp içiyorsun. Yani.
Yani pazar günü kapalı şu bu yok. Mesela biz Hırvatistan'da onu yaşıyorduk ya. Pazar günü kapalı oluyordu. Sigara falan alamıyorduk. Bazı şeyleri alamıyorduk. Burada yine bunları alabiliyorsunuz yani. Böyle şeyler var. Şimdi dolaşırken size ilginç bir şey daha göstereceğim. Şurada böyle gazete satış noktaları var. Onu da göstereyim. Mesela burada gazetenin fiyatı yazıyor. Ondan sonra sen gazeteyi alıyorsun. Ama o gazete mesela bunun içi boş. Mesela burada seçiyorsun gazeteyi. Şurada ya da paranı atıyorsun. Gazeteni alıp okuyorsun. Burada fiyatı yazıyor işte. Montag, Freitag demiş 1.20, Samstag 1.50. Öyle işte arkadaşlar. Yani welcome to Germany yani. Hayırdır. Neyse Almanca öğrenelim. Welcome diyelim. <laughs> Şimdi dışarıdayım. Buluşacağım abi bekliyorum. O da gelecek birazdan. Hayırlısıyla. Dua edin arkadaşlar. İnşallah her şey yoluna gitsin. Kilisenin çanları çalıyor. Bu arada dinini değiştirmedim ha. Yani Avrupa'dayım. Kiliseden başka bir şey görmüyorum. Kusura bakma yani. Kimse bir din değiştirdi yok. Hayırdır birader yani. Deyip de yani arkamdan laf etmeyin. Küfür etmeyin yani. Aa, o kadar şey yapmadık. Daha dini değiştirmedik. Daha değil, daha değil. Daha var. <laughs> Parayı veren olursa. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar bu kilisenin yapımına 1832'de başlanmış, 1906'da bitmiş ve kilisenin bu yanda girişi var. <laughs> Evet, buradan gireceğiz. Katedral diye geçiyor ya. Vay be. Şöyle bir girelim bakalım ya içeride ne var ne yok. İnşallah kelime laf etmezler. Öyle bir yer. Thank you. Bakın o kilisemizin içine bak. Aa, burada böyle şöyle sırayla gidelim. İstiyorsanız mum yakma herhalde direkt dua mı oluyor böyle baksanıza. Mum yakışlar. Bu şekilde göstereyim size. Burada da şöyle Hazreti İsa'yı yine çarmıha germiş şekilde bir figürü var. Burada herhalde günah çıkartıyorlar diye biliyorum. Şuralarda, şunlarda. Burada da bakın insanlar gelmiş.
Orada yine çeşitli figürler var. Kilisenin içinde. 1932 yılında yapımına başlanmış kilisenin, pardon 1832'de, 1906 yılında yapımı bitmiş. St. Paul Kilisesi. Burada şöyle size göstereyim. Burada bir tane gene ama kapanmış. Bu herhalde vaftiz için falan mı kullanıyorlar? İçine su doldurup böyle bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. Burada da herhalde dini şey, bu hani evlilikle falan ilgili törenlerde mi galiba kullanıyorlar. Öyle bir muhabbet olması lazımdı. Şöyle ben elimden geldiği kadar içeri göstereyim. Dibinde. Şurada içeride bir balkonu var. Şöyle. Bu arada hazır gelmişken Almanya'ya size ayaküstü bir cep telefonu fiyatlarını da göstereyim. Bak şimdi şurada ne var burada? iPhone 14 Pro Max var. 128 GB 999 avro yazmış. 15 var mı? 13 var.
15 yok. 14 Pro Max var.
Ondan sonra ne var? Varmış bak.
15 Pro var.
Ha, 15 Pro var. O da 1199 avro.
Düz 15 yok.
Öyle göstereyim.
Arada 11 300 euro bak.
Aa, aynen öyle.
iPad var aşağıda 430 euro.
429 euro. O da iPad.
Aynen.
Burada Motorola'nın telefonu var. 129 euro. Xiaomi'nin var şöyle cep telefonları. Neymiş bu? Redmi 9A. 150 euro. 249.99.
S21 Ultra var köşede.
Abi. Şu S21 Ultra. O da 399 avro. Bak burada Apple MacBook var diyor. Kaç paraymış? Pro i7 diyor.
600 euro.
600 euro. Acer'ın bir şeyi var. Şöyle. O da 300 avro. Fiyatlar bu şekilde ya.
Fiyatlar çok.
Abi şöyle Galaxy mesela Samsung'un böyle modelleri var. Galaxy A14 demiş. 250 euro. Ne bileyim. Şurada Xiaomi'nin var. Ben iPhone'lar lan 150-160 liraya yani bir gün çalış cep telefonu al, öyle mi? Yani. Harbiden de öyle. Şurada Redmi'nin bir telefonu var. Xiaomi Redmi 12C. O neymiş? 200 avro. Şu telefon 200 avro ya. Vallahi hayret ha. Çok bana mı çok ucuz geldi? Öyle çok ucuz yani.
Yani bir maaşında 3 tane 15 Pro alıyorsun.
Şey daha devam edelim.
Aç kalma pahasına ama. <laughs>
Ha, yani 3 tane alırsın ama öbür ay maaş kaça getirirsin onu Allah bilir yani.
Yani.
Neyse. Arkadaşlar böyle gidiyoruz bakalım. Ha şurada 30-40 avroya da telefon var. Ne bileyim ben, tuhaf bir yer. Şöyle bakın etrafta.
Her yerde inşaat yükseliyor abi.
Şimdi şurada ben otelde kalıyorum. Hostelden yer tuttum. Ona da 35 avroya, 34 avro mu? 35 mi? Kaç lira?
35.
35 avroya tek kişilik hostelde kalacaktım da yani çoklu paylaşım dedim. Bu geceyi böyle atlatayım çünkü bu gece çok yorgunum. Çok horlayacağım biliyorum. Yorgunken horluyorum. Yorgun değilsem hiç horlamıyorum. Bugün çok yoruldum hakikaten. Sırtımda çanta oradan oraya oradan oraya. Amele style dolaştım. Böyle bakalım. Yürüyoruz. Yine Münih'te dolaşırken böyle eski tarihi binalar görüyorum.
Nevzat mı? Nevzat?
Onları da size göstereyim bu şekilde.
Nevzat benim Mehmet olarak. Ama
Tarihi eski bir bina. Ama şey yok ya, binaların
patronun söyledin mi benim? Bizim patron Nevzat.
üzerinde genellikle hangi tarihte yapıldığı yazmıyor. Ya da ben mi göremiyorum kardeş? Hani bir bileyim lan. Hani belli bu binanın bir en az bir 80-90 yılı var. Şu binanın.
Tamam. Tamam abi, 10 numara.
80-90 yılı garantisi var ya. Şimdi burada bir şey Bayer Allah. Yazmıyor ya. Hakikaten bir tarih marih yazmıyor. Ona hayret ediyorum ya. Hani şu tarihlerde ama bina kullanılıyor. Bu arada. Bayağı eski ama bina kullanılıyor. Münih'teyiz. Merkezdeyiz. Merkezin içerisinde böyle yürüyoruz bakalım. Bu da lan Münih'in belediye binası falan mı? Öyle bir şeye benziyor. Önünde bayrak bayrak var. Önce bir bakalım bir. Şimdi şöyle bir burada heykelimiz var. Arabanın yarısına kadar mermere gömmüşler. Kalan yarısı ne? Bu Broadway mi ne? Bunun markası ne böyle? O da belli değil. Fiat mı? He bileyim oğlum, enteresan bir model. Burada koymuşlar bunu bana. Ya bu şey gibi olmuş sanki. Heykelin götüne arabayı sokmuşlar gibi olmuş ya. Bu ya böyle güzel yine bir eski tarihi binamız var ama bu Münih'te bayağı eski böyle tarihi binalar var ha. Yine yukarıda heykelciklerimiz. Güzel. Bu adamların mimarileri güzel ha. Böyle işlemeleri falan hakikaten ha.
Felaket iyi. Asıl katedraller şu sol tarafta zaten.
Vallahi mı?
Bayağı var. Aynen. Daha bunlar güzel.
Hacı bugün zamanımız yetmez artık, hava kararıyor yavaş.
Kesinlikle yeter. Gel. Yakın zaten 10 dakika.
Vallahi mı? Ya hadi gidelim o zaman.
Aynen gidelim abi.
Hadi gidelim. Ama bu kilise falan değil ya. Bu bir devlet kurumu falan gibi bir şey ama ne oldu? Ne diyor belirsiz bir şey hacı bu. Şimdi burası Münih'in bir meydanı ama tabii lan cahil cahil gezince. Aa bak Karlsplatz. Ha Karlsplatz. Tamam bak bu adını öğrendik lan. Ne Karlshof. O hacı biz şimdi bir nevi Beyoğlu Caddesi'ne falan böyle hani o bir nevi Taksim'deyiz yani şu anda Münih'te.
Taksim'deyiz. Aynen.
Öyle bir alandayız. Etrafı göstereyim. Münih'teki ilk günüm bu. Güzel ama sevdim bak kalabalık. Anlatabiliyor muyum? Karlstor değil.
Hırvatistan'da böyle değil. Hafta sonları çok aşırı sakin oluyor.
Evet.
Özellikle pazar günü.
Evet evet. Orada öyle, burada farklı. Ya Burak burası gibi olsa biz kalabalığı seviyoruz ya.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Yine bildiğimiz global markaların olduğu mağazalar. Sağlı sollu. Burada bu arada Turkcell'in mağazasını gördüm. Turkcell hat mı var burada? Ben cahilim biraz, bilmiyorum da.
Onda bir bilgim yok.
Turkcell mağazası gördüm yani. Ona bir şaşırdım. Hani gerçekten Turkcell'in burada öyle bir şey işlevi varsa. Bak bilmiyorum yani.
Ben yazdım Aldi Talk kullanıyorum ama Vodafone var bak burada bir sürü.
Ha, Vodafone var. Zaten onu biliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Pazar günü Münih'te insanlar bu şekilde dışarılarda yürüyüşünü yapıyor. İşte kafesini, kahvesini, çayını içiyor. Hatunu götürüyor. İşte boş otel arıyor. Yani takılıyorlar yani. Allah yardım etsin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Şurada gene bir cadde üzeri bir kilisemiz var. Bir girip bakalım ne var ne yok. Burası şimdi kilise mi?
Aynen.
Dur bakalım.
Yine katedral tarzı.
Öyle mi? Aa, burada bir var şöyle. Sessiz oluyoruz. Bura ne? Opera. Oo hacı. Ne oldu? Hacı bak. Yiyecek içecek demiş. Fotoğraf çekmek demiş. Cep telefonu konuşmak, kamera çekmek yasak demiş. Vay. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Harika. Şu tavandaki işlemeler. Süper ya. Oh, harika. Şu tavandaki işlemelere bakar mısınız? Şöyle göstereyim size. Oh, güzel ağaçlar falan. İşçilik harika. Bu arada bu gördüğümüz kilise Ermeni kilisesiymiş. Orada yazıyor Armenian Church diye. Ama neydi ismi? Bu kilisenin Bürgersal ne yazıyorlar orada? 1709 yılında yapılmış burası. Devoti, Fili, Monak tarzının şey. Aynen. Güzelmiş lan. Ama içeride şey yazıyor. Armenian Church. Şuraya mı diyorsun? Şurada gene bir buranın herhalde özelliği bu cadde üzerinde bir sürü kilise olması falan mıdır?
Sonrasında öldü.
Vallahi hacı. Tam da yürüyoruz yani. Ama bu kapanmış galiba.
Aynen.
Aa yok yok kapanmamış. Şuradan açık. Buradan açık, yürü yürü gel.
Ama sağdaki kapıdan alıyordu. Bak sağdaki de açık.
Vay be. Bunlar şimdi buranın en eski yapıları ha.
Hı hı.
Saint Michel Kilisesi diye mi geçiyordu? Ne diye geçiyor acaba? Ha, Saint Michel.
Anladım.
Dur bakalım, gel bir bakalım ha, buranın girişi var. Kapıya baksanıza ne kadar eski. Ha. Oba. Arkadaşlar.
Gel abi. Benim dikkatimi çeken şey şu. Her yerde böyle bölümler var.
İnsanlar mum yaksın, dua etsin.
Aynen öyle.
Aynen baksanıza orada bir bölüm var. Yine burada bir bölüm var böyle. Bu şekilde. Abi ne kadar görkemli yapılar ya.
İnsanların bir ibadet saati yaklaşıyor. Bak herkes hazırda bekliyor.
Aynen öyle.
Mikrofon falan koyuyorlar.
İbadet başlayacak belli. Baksanıza şu işlemeler de.
Abi ya.
Şöyle. Evet. Şu an. Hoca harbiden.
Burası da
Ha, bir tane daha mı var? Aa, hani oğlum biz
buraya da girmedim.
harbi mi söylüyorsun?
Ben gelirken 3-4 tane şeyi gezdim.
Baksana. Şu müzik çalıyor yani. Ha, şurayı mı diyorsun?
Aynen.
Harbi yüksek ha. Saat maat var. Nereden geçeceğiz şimdi oraya?
Soldan.
Soldan. Hadi gidelim. Ya.
Yani bu sol mu ilerideki sol mu ona bak.
Baya baya biz. Bak aşağıda yine bir kilise var.
Aynen buradan geliyoruz.
Oradan mı? Orada da var bak tarihi binalar. Burada yine bir domuzumuz var.
Bu sokağı çok beğendim abi.
Bu sokağa mı? Dur ben o zaman bu sokağı madem bu kadar sen beğendin. Sokakta bir foto patlatılır ya. Hop. O zaman şöyle yapayım ben.
Gel devam.
Öyle abi. Belki ömrümüzde bir daha buraları gezemeyeceğiz. Hatıralarımızı toplayalım hani. Ben Münih'e gitmiştim, baba şurada bulunmuştuk deriz yani. Bilmiyoruz ki ne olacak. Her şey yarın belli olacak. Bir bakarsınız uzun yıllar burada yaşarız. Bir bakarsınız bir daha hiç yaşayamayabiliriz. Yani hiçbir şey belli olmaz hacı.
Bence hallederiz abi ya.
Bence de. Bakalım hayırlısı. Ama bugün gittiğimiz Ahmet abi güzel bir adam ha.
Aynen. Bahsettiğim yer bura.
Yani sağ olsun yani vallahi. Ahmet abi de çok misafirperver davrandı bize. Oba. Bak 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 şuraya bak. İşte şu anda gördüğünüz yerler işte Münih'in tarihi yerleri, tarihi binaları, tarihi kiliseler ama kapalı galiba. Açık mı? Ne için kullanmışlar ki böyle ya? Burayı ne için kullanmışlar? Şurada bir çukur falan. Ha?
Allah Allah yani ama şurada belli bak, şu yanlardan falan bir çukur var aşağı doğru. Kapatmışlar üstünü. Nereden giriş? Buradan mı?
Aynen.
Açık olduğuna emin miyiz? Bilelim bakalım.
168'de yapılmaya başlamış burası. Katedral.
1468'deki yapılmaya başlamış katedral.
Aynen. Yani Fatih İstanbul'u fethetmiş.
Ama
15 sene sonra
burası aktif mi olmuş?
yapmaya başlamışlar yani, temel atmışlar.
Ha. Aa, bir dakika dur.
494'te de açılmış burası.
İçeride şey var acaba galiba, yavaş. Aa. Kapatmışlar. Tören başlamış galiba. Kapalı.
Tören başladı.
Aynen. Bence tören başlamış. Ve bizi rahatsız etmeyin diyorlar. Giremedik. Şu abla girebilecek mi içeri? Yok.
Geç kaldı.
Evet. Tören başladı. Bakın bir yan taraftan falan giriş vardır belki ya. Oradan bir bakalım. Pavşak. Yan taraftan falan giriş var mı? Evet var, gel.
Было как-то обрушение одной из стен.
Sanıza. 1478'de yapımı başlanmış.
1468'de yapımı başlanmış, 1494'te açılmış.
68. Ha. 94'te ne yapıyor? 34 sene mi sürmüş? 34 sene buranın yapımı sürmüş. 34 sene ne sürmüş abi? Ya bir bakalım. Şöyle bir. İçeride bir mini tören var. Gayet. Şu anda tören var, ileri gidemiyoruz. İnsanlar dua ediyor. Baksanıza burada böyle bir kilisenin içinde heykel var. Bu şekilde göstereyim size.
Bu da kalenin sancağı. Burada. Vay be. Güzelmiş ama ya. Yani mimari olarak, yapım olarak harbi Münih'teki kiliselere abi bayıldım yani. Şeydeki kiliseler de güzel mesela. Hani iç dekorasyon, yapım olarak, işçilik olarak nezaket diyor ama buradakiler daha bir estetik.
Zagreb. Aynen.
Vay be, güzel.